İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. İddialı veya klişe gibi görünse de yıllardır yerel, genel tüm seçimlerin sonucu bu cümleyi adeta doğruluyor. Nüfusu, seçmen sayısı, çıkarttığı ve çıkartacağı milletvekili sayısıyla 2015 genel seçimlerinin de en çok konuşulan şehri İstanbul. 10 milyon 236 bin seçmen, 88 milletvekilini 3 seçim bölgesinde kullanacağı oylarla belirleyecek. Kürdü, Türkü, Alevisi, Sünnisi, Ermenisi, Lazı, Çerkezi, Gürcüsü, Yahudisi, Arabıyla İstanbullular belki de Türkiye tarihinin en önemli seçimlerinden biri için sandık başında olacak 7 Haziran'da. İstanbul bir bakıma 2015 seçimlerinin kaderini de belirleyecek. Bütün siyasi partiler İstanbul'a özel bir önem veriyor. AK Parti, CHP, MHP ve HDP'nin en önemli isimleri 7 Haziran yarışına İstanbul'dan giriyor. HDP'nin barajı geçmesinde buradan alınacak oylar kritik bir önem taşıyor. İddialar büyük, vaatler çeşitli. Peki bunlar seçmene nasıl yansıyor? Kameraman arkadaşlarım Mehmet Zeki Kaya ve Olcay Kızılpınar'la birlikte seçmenin nabzını tutmak için 3. bölgede sokağa iniyoruz. Arnavutköy, Avcılar, Bağcılar, Bahçelievler, Bakırköy, Başakşehir, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Çatalca, Esenyurt, Güngören, Küçükçekmece ve Silivri ilçelerinden oluşan İstanbul 3 nolu seçim bölgesinde 3 milyon 497 bin 29 seçmen, 9519 sandıkta kullanacağı oylarla 31 milletvekili seçecek. Nüfus oranının artması nedeniyle milletvekili sayısı 3 daha artan bölgede Kürt, Ermeni, Alevi, muhafazakar ve emekçi seçmenin oyuna talip olan HDP ilk sıralarda Pervin Buldan, Garo Paylan, Levent Tüzel ve Ali Kenanoğlu'nu aday gösterdi. AK Parti'nin liste başında Mustafa Şentop, CHP'de ise eski Genel Sekreter Bihlun Tamaylıgil, İlhan Cihaner ve Grup Başkan Vekili Engin Altay gibi isimler var. HDP'nin %10 barajını aşması durumunda AK Parti'nin 12. sıradaki adayı Mehmet Metiner'le 14. sıradan aday gösterilen gazeteci Mahmut Övür'ün meclise giremeyebileceği belirtilirken, CHP için sınırın 9. sıradaki Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Bekaroğlu olduğu söyleniyor. MHP'nin liste başında son günlerin tartışılan ismi Meral Akşener var.
Doğma büyüme Yeşilköylü bir Ermeni Sibil Çekmen. Genç sinemacıya 3. bölgeyi soruyoruz.
Aslında 3. bölgenin Türkiye'nin belki de tam da yansıması olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hem Yeşilköy, Yeşilyurt, Ataköy çevresine baktığınızda orta sınıf, üst sınıf ailelerin daha çok yaşadığını görüyorsunuz. Belki Kemalist ailelerin daha çok olduğunu söyleyebiliriz. Ama bütün bölgeye baktığımızda emekçilerin, işçi ailelerin daha çok olduğu yerlerden, HDP'nin tabanı ya da eskiden BDP'nin tabanının olduğu daha güçlü mahallelerden, muhafazakar kesimin olduğu ya da Alevi kesimin olduğu çok farklı mahallelere ziyaretler yaptık. Esnaf ziyaretleri olsun, dernek ziyaretleri olsun, ev ziyaretleri olsun ve bu anlamda tabii Hristiyan vatandaşların, Yahudi vatandaşların olduğu semtlerde de çalışmalarımız oldu. Dolayısıyla aslında 3. bölgeye baktığımızda hem bölgenin büyüklüğü, hem ilçelerin dağınıklığı hem de mahallelerin çeşitliliği açısından bence Türkiye'nin gerçekten tam bir yansıması olduğunu söyleyebiliriz.
Bu bölgede ilk durağımız Avrupa yakasının en eski ilçelerinden biri Bakırköy. CHP'li seçmenin çoğunlukta olduğu ilçe çok renkli ve şenlikli bir seçim kampanyasına sahne oluyor. Standlarla başlıyoruz seçim turumuza. Adaylar daha çok mahalle çalışmaları, ev toplantıları ve esnaf ziyaretleriyle sürdürüyor seçim çalışmalarını. Hepsi yüz yüze temas için çalışıyor. Peki standlardan yükselen şarkılar, konuşmalar, dağıtılan el broşürleri Özgürlük Meydanı'ndan geçen kalabalıkların ilgisini çekiyor mu? CHP Bakırköy İlçe Başkan Yardımcısına ve MHP İstanbul İl Yöneticisine soruyoruz.
Bakırköy İlçe Başkanı.
Bakırköy İlçe Başkan Yardımcısıyım. Yani iyi gidiyor durumumuz. Milletvekillerimiz mahalle mahalle geziyor. Çalışmalar yapıyor, televizyonlara çıkıyorlar. Stand gezmeleri yapıyorlar, standlarımızı geziyorlar. Hep gezdiler. Kahvaltılar düzenliyor belediye başkanımız, ilçe başkanımız, muhtarlarımız.
Ne bekliyorsunuz peki seçim sonuçlarından 8 Haziran'da?
Çok güzel bekliyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Millet uyandı, iktidara doğru gidiyoruz. Onun kanısındayım. Millet uyandı. Uyuyanların çoğu uyandı. Cevaplarını aldılar çünkü. Bayağı darbeler yediler. Yani gezi olaylarından, maden şeylerinden, işçilerinden tut da, gezi olaylarından tut da, mahalle sakinlerinden tut da, halkımız bütün açlık, sefaletlik, yoksulluk içinde bu bizim taahhütnamelerimize bayıldılar. Bu emeklilere çift maaş bayramda.
Peki.
Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Yaklaşık bir aydır buradayız yani.
Bir aydır buradasınız.
Evet.
Nasıl gidiyor çalışma?
Çok iyi, çok ciddi manada ilgi var, talep var. Memnunuz yani.
Peki buraya adaylarınız da geliyor mu? Üçüncü bölge adayları geliyorlar.
Tabii ki günlük, tabii ki dönüşümlü olarak hepsi geliyor.
Burada halkla buluşmalar oluyor.
Kesinlikle.
Başka ne amaçlanıyor bu standlarda?
Burada vatandaşla iletişimi sağlamak, birebir iletişim kurmak, meseleleri dinlemek.
Akşam saat kaça kadar burada kalıyorsunuz?
8 yani.
HDP standında da daha önceleri Diyarbakır'da BDP'nin mahalle komisyonlarında çalışmış bir gönüllüyle karşılaşıyoruz.
Bu son süreç, son gelişmeler, iyi bir rüzgar var. Bu rüzgarı bir lodosa çevirirsek, ki hedefimiz o, iyi olacak.
Çevrilir mi sizce?
Evet, görünmeyen bir şey var ama oluştu.
HDP barajı geçecek?
Geçti.
Geçti. Demirtaş öyle demiyor ama hala bıçak sırtında diyor.
Yani bana göre geçti.
Urfa'dan da bir ziyaretçisi var bu standın.
Ben misafirim burada. Urfa'dan geldim.
Ne güzel. Urfa'daki seçim atmosferi nasıl?
Çok güzel.
Urfa'da mı oy kullanacaksınız?
Ben Urfa'da kullanıyorum. Suruçluyum ama Urfa'da oturuyorum.
Ne düşünüyorsunuz? Urfa nasıl gidiyor?
Çok güzel. Birinci partiyiz orada.
Birinci parti.
Tabii birinci partiyiz orada. Urfa'da birinci partiyiz bu sefer. AK Parti'ye oyu yok. Öyle.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ne bağlı? Kobani'ye bağlıyoruz.
Etkili oldu mu Kobani?
Bu etkili oldu. Hem de çok fazla etkili oldu.
Cumhurbaşkanı'nın Kobani düştü düşecek açıklamasının Kürt seçmende bir kırılma yarattığı tespiti var. Katılıyor musunuz buna?
Tabii katılıyorum. Düştü düşecek. Zaten orada kırıldı ya. Gerçekten çok incidik yani. Biz Kürtler olarak Güneydoğu, Doğu çok incidik bu olayda.
Bu seçimin yanıtı en çok merak edilen sorusu HDP'nin kimlerden oy alacağı olduğu kadar AK Parti'deki milliyetçi oyların nereye gideceği.
Şöyle demek lazım. Ben ilk önce Artvinliyim, Gürcüyüm. Karadeniz'den gelecek bu güneş. Başka bir yerden değil.
Oylar Karadeniz'den gelecek diyorsun.
Yani Türkiye'nin her yerinden gelecek ama Karadeniz, Laz, Gürcü, Hemşin zaten geçmişte hep birlikte yaşayan toplumlar. Ve bayağı sıcak bakılıyor. Biz de bunu göreceğiz yani.
Seçmenler kadar da yöneticilerin de kafası karışık. Galiba bir dengesizlik oluşacak.
Nasıl bir dengesizlik?
Yani ben aşağıdakilerin biraz daha yukarı çıkacağını düşünüyorum.
Mesela?
Örneğin MHP biraz yukarı çıkacak. DTP aynı yerinde olabilir. AK Parti'deki oyların tekrar MHP'ye döneceğini düşünüyorum. Yapılan bazı şeyler var. İnsanların hani gözüne çarpan bir olaylar son dönemlerde gelişti. Bu inandırıcılığı gittikçe kaybetmeye başladı. Bülent Arınç'ın meselesi bir sözü vardır. Melih Gökçek'le biz seni biliyorduk. Ki biliyordum madem hani bir şeyler yaptığını. O zaman söyleseydin. Yani yanlış bir şeyi illa onun hatasını bulduktan sonra ama söylemen gerekiyor. Bu inandırıcılığı kaybetmektir. Yani güvence kaybetmektir. Onlar o zaman yerken sen neredeydin? Biliyordun. Niye yapmıyordun? Niye engellemiyordun? Bu nedir? Bu güvence kaybetmek demektir. O yüzden bir dengesizlik olacak.
Kampanyalarda kullanılan bayraklar, afişler, broşürler, ilanlar, şarkılar ve durmadan turlayan seçim arabalarından yorulmuş, sıkılmış, bezgin seçmenler de var sokaklarda.
Bir kere çevre kirliliği, gürültü kirliliği, yalanları dolanları insanlar artık gerçekten çok sıktı. Yani öyle, ben çok sıkıldım.
Hepsini yalandan kandık, doyduk şükür.
Ben getirdim.
Hiç düşünmem lazım, gitmeyeceğim. İyi, hayırlı olsun, ne diyelim.
Güzel inşallah inşallah.
Hadi iyi günler.
Ama dediğim gibi bu seçim biraz
Sağ olun.
Biz acız aç, gerçekten acız.
inşallah hayırlı olur.
1 milyar para alıyoruz. Bak benim kocam yetişmiyor. 60 yaşında gene çalışıyor.
İstanbul 3. Bölge HDP'nin en güçlü olduğu seçim çevresi olarak biliniyor. 750 binden fazla nüfusuyla bu bölgenin en kalabalık ilçelerinden Bağcılar'dayız. Nüfusun çoğunluğunu zorunlu göç mağduru Kürtler ve ekonomik sebeplerle topraklarını terk etmek durumunda kalan Karadenizliler oluşturuyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %13'ü aşan bir oyla İstanbul ortalamasının üzerine çıkan HDP'nin 7 Haziran hedefi bu oranı ikiye katlamak. AK Parti'nin de %60'ın üzerinde bir oy potansiyeli var Bağcılar'da. Pek çok yerde olduğu gibi burada da Kürt seçmenlerin oyu AK Parti ve HDP açısından belirleyici olacak. Bağcılar turumuza HDP'nin yeni mahalle seçim bürosundan başlıyoruz. 3. Bölge 2. sıra adayı Garo Paylan'ı karşılama hazırlıklarına denk geliyoruz. Ardından birkaç tekstil atölyesi ziyaretinde Paylan'a eşlik ediyoruz. İlçenin %80'i işçi ve yoksul emekçilerden oluşuyor.
Üçüncü Bölge Milletvekili adayımız Sayın Garo Paylan 3 dakikasında tanışmak için geldi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu barajı aşacağız. Bunu biliyoruz ama hala çok %100 güvende hissetmiyoruz. Her bir oy çok önemli. Bunu unutmayalım. Kaydı burada olmayan varsa, memlekette olan varsa mutlaka memlekete gitsin. Burada olan varsa mutlaka gençsiniz. Bakın yaş ortalaması gördüğüm kadarıyla 20-22. Herkes kendi ailesini, eşini, dostunu, akrabasını sandığa götürsün. Bir oydan ne çıkacak demeyelim. Bir oy çok önemli. Belki o barajı geçirecek oy artı katacağınız bir oy. Bu anlamda sandık motivasyonumuz çok önemli. Hem ilkelerimiz barajı geçsin, meclise temsil olalım istiyoruz. Hem de biliyorsunuz bir otoriterliğe götürmeye çalışılıyor memleket. O otoriter dili geriletmek istiyoruz. Bizim savunduğumuz bir arada yaşama dilinin kazanmasını istiyoruz. Bu anlamda desteğinizi bekliyoruz. Herkesin, her bir oy çok önemli. Bunu ihmal etmeyelim.
Kaydın burada mı? Ha. Peki burada olmayanlar var mı kayıtları? Senin mi? Kaydın nerede? Tatvan. Gitmeyi düşünüyor musun memlekete? Ha. Yani mutlaka gideceksin. Senin durumunda olanlar varsa mutlaka kayıtlarını ilçeye yazdırsın. Beraber mi gidiyorsunuz? Başka kaydı olmayanlar varsa mutlaka memlekete gidecek. Senin memlekete? Batman. Kaydın burada mı? Ha. Aman oy vermeyi ihmal etmeyelim. Dediğim gibi her bir oy çok önemli. Desteğinizi bekliyoruz. Onu başkan yaptırmayacağız. Onu kayyum başkan yaptırmayacağız. Çünkü ona güvenmiyoruz. Onu başkan asla yaptırmayacağız arkadaşlar.
Bir oydan ne çıkar demeyin, sandığa gidin diyor Garo Paylan. Peki ama seçmen kaydı İstanbul'da olmayanlar, memleketlerine bir oy kullanmak için gidip geri dönecek parayı bulamayanlar, patronundan izin alamayanlar için ne öneriyor HDP?
Yüz binlerce insan olduğunu biliyoruz. Bu yalnızca mevsimlik işçiler değil, böyle kaydı memleketinde olanlar ama İstanbul'da yaşayan veya diğer Bursa'da, Antalya'da, Aydın'da, İzmir'de olan yüz binlerce insanımız var. Ve bunların şöyle bakıyorlar, tek bir oydan ne olacak, gitmesem de olur. Ama herkes tek bir oy diye bakarsa yüz binlerce oy kaybımız olacak. Oysa biz şu anda barajın hemen üzerinde olduğumuzu biliyoruz. Henüz güvenli alanda hissetmiyoruz. Artı olabilecek 400 bin oy, 500 bin oy bize artı %1 demek ve baraj riskinden tamamen uzaklaşmamız demek. İlçe örgütümüze gidip ismini yazdıran herkes memleketine geri gönderilecek. Bununla ilgili eğer ki bilet parası yoksa bilet parası verilecek. Şirketler de %50 indirimle gönderiyorlar. Bu anlamda maddi imkanı olanların kendi imkanıyla gitmesini öneriyoruz. Olmayanların da ilçe örgütlerimize başvurup mutlaka isimlerini yazdırıp memleketine gitmek için biletlerini alacağız. Yani kesinlikle onları memleketlerine göndermemiz gerekiyor. Patronuna gidip izin istiyoruz. İzin almaya çalışıyoruz mutlaka. İzinleri büyük oranda alıyoruz. Bu bilinçte olan pek çok patronumuz var. İzin veriyor. Memleketlerine bir hafta gidip hem tatillerini yapsınlar diyoruz, hem oylarını versinler, ailelerini görsünler. Hem de bu baraj riskinden bizi tamamıyla uzaklaştırsınlar diyoruz.
Öneriyle yetinmiyor Paylan, ziyaret ettiği atölyenin sahibinden söz de alıyor.
İçerideki Urfalı arkadaşımız gidiyor değil mi memleketinde seçimde?
Evet, gidecek. Hatta içerideki bütün personel, 120 üzerinde personel var.
O zaman
Kim oyunu gidip kullanmak istiyorsa ama sadece HDP değil, MHP olur, CHP olur, AKP olur.
evet.
Ama biz çalışan elemanın her zaman arkasındayız.
Çok güzel.
Gidip gönlünce kime oy vermek istiyorsa versin. Bütün yol masrafları hepsi bize ait olmak üzere, izinleri de bize ait olmak üzere göndereceğiz.
Bunu duyurdunuz mu işinize?
Hepsine söylüyoruz ki bizim görüşümüz de belli.
Duyuralım yani. Herkes.
Biz Türkiye'nin değişimi için bunu şart görüyoruz. Olması gereken bu.
CHP Yeni Mahalle İlçe Seçim Bürosu'nun gündemi Suriyeliler, işsizlik, yoksulluk olduğu kadar HDP'ye gidecek stratejik oylar.
Adam emekli oldu. Emekli parasına geçmiyoruz. Ondan sonra adam iş bulamıyor. İşe gidiyoruz, bizi işe almıyorlar. Suriyeli'ye geldi, bu vatandaş oldu. Suriyelilere iş var, bize iş yok. Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz yani. Bura vatandaş olmayacak, gönderecek geri. Geri gönderecekler ki buranın vatandaşı kendi iş bulsun da çalışsın da. Misafir konağıma yollamıyor işte bak, burada iş yeri açmış ya, burada kuaför yeri açmışlar, kahve yeri açmışlar, dönerci açmışlar. Buranın halkı bak açamıyor, onlar açtılar.
Ya o da bir sol partidir yani.
Tamam, bir parti ama oradan kökümüzü
Hayır, onun şey gelmesi, baraj açmasını isteriz, seviniriz.
He,
Ama tabii ki iktidar olacak bir durumda değildir yani.
Ama bırakın iktidar olmayı, hiç gelmesin.
Hiç gelmesin yani. Oradan geldi
Gelmesi gelsin. Gelmesi gelsin.
Kökümüz gelsin.
Ama bizim sol taraf vermesin oyları onlara.
Gelsin de oylar oraya gidiyor.
Tek amaç sol Vermesin.
Oylarımızı veriyorlar. Yani onların gelmesi bizim işimizden
Sol vermesin.
İç açıcı değil yani.
Yanlış düşünmeyin. Hele o.
Demokrasiyi savunuyorsak, eğer demokrasiyi yani biz bir parti olarak demokrasiyi savunuyor muyuz? Genel başkanımız ne diyor? Hiç baraj olmasın, bütün partiler mecliste bulunsun. Şimdi şöyle bir şey var. Bak beni sakın yanlış anlamayın. Yani eğer demokrasiyi savunan bir insansak, demokrasiyi savunan bir partiysek gelecek zaten. O herkes kendi görüşünü savunmalı.
Herkes onlardan sana bir oy gelir mi hiç? Onlardan sana bir oy gelir mi?
O senin yaptığın politikaya bağlı.
Değil, yanlış işte.
Yaptığın politikaya bağlı. Siz yanlış düşünüyorsunuz. Katılmıyorum.
Değil. Ben buna katılmıyorum bak. Ha, dua ediyorum, baraj açsın, baraj açsın. Ama bizden gitmesin oraya oy. Ben tek amacım bu.
Bizimkiler verir.
Son durağımız Bağcılar Meydanı.
MHP oyumu vereceğim yani. AK Parti'den beklentilerimiz çoktu ama istediklerimizi karşılayamadı. Yani daha doğrusu ülkeyi pazarladı, şöyle söyleyeyim size.
Halkı düşünmeleri gerekiyor yani. İnsanın düşünmeleri gerekiyor. Yani şu an insanlar işsizlik hani has safhada, yani insanlar zor durumda.
Vallahi her türlü problemi var. Hangi problemi yok ki? Her şey var. İşsizlik var, yoksulluk var. Başka ne olsun?
Hayırlısı mı? Bu yönetimin değişmesi gerek.
Yani AK Parti gitsin diyorsun.
Parti gitsin diyeyim işin açıkçası. Niye gitsin? Millet kan ağlıyor, iş bulamıyor. Perişan vaziyette. Bildiğin gibi değil yani.
Kime kullanacağım? Tayyip'e <laughs> kullanmayacağım.
Çünkü ben 70 yaşında bir kadınım bak. Çalışıyorum. Bir emeklerimize bir zam bile koymadı. 70 yaşında bir kadınım. Ha bir koysaydı bize bir faydasını görmedik onun. Kendi Cumhurbaşkanı olmuş, baş köşesinde otursun, daha o istemesin kimse de.
Seçmenin nabzı böyle. Gündeminde yoksulluk da var, başkanlık sistemi tartışmaları da. İstanbul hangi siyasi parti için ben varım diyecek? İşte bu sorunun yanıtı 7 Haziran gecesine kadar merak konusu olmaya devam edecek.